Hemşire hanım, nedir vaziyet?
Ne zaman çıkacak?
Bir değişiklik yok. Zor bir ameliyat. Tahsin Hoca devam ediyor.
Allah'ım üç oldu.
Yok dört. Sen tuvaletteyken biri daha çıktı. O da devam ediyor diyor. İnsan bir şey söyler ya. İyi gidiyorlar, bir şey der yani. Bir şey söyler.
İrfan, kötü bir şey olsa söylerlerdi. Anlardık da hissederdik. İrfan, sen elinden gelen her şeyi yaptın. Gelmeyeni de yaptın. Duydun mu beni? Ama ben oğlum için hiçbir şey yapmadım.
Orada bir başına yatıyor. Yavrum.
Önce Allah'a sonra Tahsin Hoca'ya emanet İrfan.
Aklıma getirmeyeyim diyorum. Düşünmeyeyim diyorum ama yapamıyorum Eda. Sürekli aklıma Leyla'nın annesi geliyor, babası geliyor. İnsan nasıl yaşar bu acıyı? Nasıl katlanır böyle bir şey? Mümkün mü? Çok korkuyorum ben. O kadar umut, o kadar emek nereye gider? İnsan yaşayamaz ki, mümkün değil. Hayat biter yani. Biz ne yaparız? Allah'ım biz ne yaparız?
İrfan.
Eda bana bak. Biz de ölür kurtuluruz değil mi? Ölürüz kurtuluruz yani. Başka yol yok.
İrfan. İrfan o senin oğlun. Senin gibi. Aynı senin gibi sana benziyor. O bizi bırakmaz ki. Pes etmez ki İrfan, pes etmez ki. Birazdan şu kapıdan Tahsin Hoca girecek, geçmiş olsun diyecek. Oğlunuz iyi, geçmiş olsun, kurtuldu diyecek. Yarın sabah şükürler olsun diyeceğiz. İrfan şükürler olsun diyeceğiz. Sabah az kaldı. Çıkacak. Çıkacak. Çıkacak o.